Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Shadow Fight iki oynuyoruz. Arkadaşlar Shadow Fight ikinin kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Bugün şanslıyla karşı karşıyayız. Geçenki bölümde Kadife'yi yeneceğim demiştim. Onu hallettim. Bu bölümde Sensei'nin öyküsünü bitirmeye çalışacağız. Abi bak Sensei'ye geçeceğiz, zorlama. Bunu yenmeden Sensei'ye geçemiyoruz. üç tane yenmemiz lazım. Bir Seher'de, iki Kadife. üç de bu arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şanslıyı. Şimdi gözünüzün önünde büyük bir hamleyle. Evet abi. Kral bir hareketle bu işi bitirdik arkadaşlar. Şanslı öldü. Bir şey daha hatırladım. Öyküme dönelim mi? Dönelim Sensei. Bir profilimize bakalım. Üstünlük diye bir şey kazanmışız. Böyle bir vuruş kazanmışız arkadaşlar. İyiymiş. Aa, bir şeyler fırlatma aldık. İyi. Bakalım bu neymiş? Güzelmiş. Bu. Bu bir sonraki seviyede. Bayağı bir şey gelmiş. Tamam, biz bunu bir alalım. Ee, bu mu? Bunu mu alalım? Yok ya, ben bunu sanmıyorum. Yoksa bunu mu? Bu güzel abi. Ben bunu alacağım. Kan biçiciyle yeterince dövüştük. Bu kadar yeter. Neyse, bunları da tekrar yükseltiriz abi. İmkansız hala. Eski yaralar. Bu neymiş? Bu da eski yaralar. Hepsinin ismi eski yaralar o zaman. Başlayalım arkadaşlar. Son seferinde prensi katillerin elinden nasıl kurtardığımı anlatıyorum. Sniper'ın askerlerini gizlice eğittiğini öğrendim. Bu yüzden oraya gittik. Evet, gittim. Senseyin Öyküsü ikinci kısım, Geleceğin Gölgesi. Geleceğin Gölgesini bitireceğiz arkadaşlar. Ben miyim lan Geleceğin Gölgesi? Hermit. İki arada bir derede kalmışsınız lordum, size ihanet ettiğimi kabul etmeliyim. Okulumun geleceği sallantıda olduğu için baş keseceğim. Bu Sensei'nin adamı lan. Bu kibirli genç Lenex göreviyle baş edemedi. Onun işini ben yapmalıyım. Çöz, çömezler öne ve merkeze geçin. Nilüfer. Değişim kaçınılmazdır. Bunu öğrenmek için dünyanın yarısını açtım. Çok fazla şey feda ettim. Elimdeki tek şey ustanın bilgeliği. Tamam. Bugün Sensei Nilüfer'i yenecek. Sensei, sen eskiden niye yaşıyorsun lan? Harbi evet. Yaşlı doğmuş, yaşlı ölecek arkadaşlar. Oo. Ne? E benim kılıcım bu değil. Ha, Sensei'nin.
Abi çok kolaydı lan. Zor muydu bu? Neydi? Yara almadan. Sensei benim başarımı kazandı. Aferin lan. Abi resmen ikincide de hiç yara almadım. Bir tane vurdu ama. Sayılmaz o da abi, saymayın. Bitirdik lan. Bitti abi. Normal bu arada. Haberci. <clears throat> Ustanın bize gölgeler dünyasını anlattı. Sakinlerini ve oranın muhtemel güçlerini bizimle paylaşacak şey. Sence tüm bunları bizden almana izin verir miyim? Tabii ki. Vereceksin abi. Vermezsen ölürsün. Sensei V S haberci. Sensei alır abi. Sensei adamdır. Ama ne abi bir şey yok. Ama ne yazık ki ben vurmasına izin vermiyorum. Vurmasına izin vermiyorum abi, vuramaz. Kötü olurdu. Ne? Biz böyle de yeneriz abi. Hiç bizim için ananı yenemezmişiz. Yenemedik abi. Neyse. Üçüncü round bizim. Ha ne oldu? Ne oldu? Kılıcın elinden mi düştü? Alsana oradan. Eş. Evet, son sözü yine ben söyledim. Bu iş bitti. Haberci haberi verdi. Evet, zor. İşte. Hermit, siz tesadüfler kurbanısınız. Prens ortak fayda için gerekli bir kurbanı okulumun yücelik elde etmelidir. Ve dövüş sanatlarına altın çağı başlamalıdır. Tamam abi. Bu Hermit'in başka bir versiyonu. Neyse biz bunu da alırız. Bunu da yenelim abi. <clears throat> Yeneceğiz mi acaba yani? Hayır.
İki de hayvan ya. Öyle bana hareket falan yapma. Aldım hayatı. Hermit aldı. Bu kafa işaretini ben iyi yapıyorum. Sen şaka mısın? Hermit boku yedi. Yazıklar olsun sana. Bütünüyle onurunu satıyorsun ve ne için insanların bir hainin liderliğini izleyeceğini düşünmüyor musun? Düşünüyor musun? Genç bir insan için bu iyi bir örnek mi? Anlamaya çalış. Sanatımız bitme noktasında, bunu kurtarmak için değişmesi gerekiyor. Nasıl yapacağını biliyorsun. Biliyorum ve Shogun adamlarını eğitmem karşılığında bana koruma sözü verdi. Prens. Adamlarım ordumun başına onu yerleştirmek için hataydı. Ama bir tutam onurunuz varsa bize haydut kapının nerede olduğunu söyleyin. Kasap buranın yakınlarında çetesiyle yaşıyor. Sizi kaçıranlar onlardı beyim. Gidin yanlarınızı bulabilmenizi diliyorum. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Benim de şu eşeklerle görüş. Kavgacı. Gölge versus kavgacı. Yani gölgenin karşısında durabilir misin? Bu arada yeni silahımızı deniyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? İyiymiş. Güzel abi, güzel. Güzel. Diyecektim güzel olmasa kan içeceği alacaktık da. Yakın menzilli silahlar daha iyi ya. Sardı mı sarıyor, bırakmıyor yani. Güzel silah. Arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Bunu alabiliyoruz. Bunu da daha da yükseltemiyoruz. Ha, bu açılmış meydan okuma. Bir girelim. Bu kadroda silahsız dövüşmelisin. Madman. Bu ne biçim bir şey ya? Hile abi, hile, benim tonfalarım nerede? Ha, o da öyleymiş, tamam. Abi.
Evet, ilk day bizim. Bir like atın arkadaşlar. İkinci dayı yenersek abone olun. Şuradaki saniye nedir bilmeyenler için arkadaşlar, o saniye bitince bunlar kazanıyor. Ben bir kere durup bekledim. Yani oyun baştan sona hile. Yani yenileceğim, niye bu kadar uğraştırıyorsun yani? Evet, imkansız. Evet, bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.